Çine Belediyesi'nin 2022 yılı ilk meclis toplantısı Sosyal Tesisler Toplantı Salonu'nda yapıldı. Meclis üyelerinin eksiksiz olarak katıldığı toplantıya Enver Salih Dinçer başkanlık etti. Çine Belediye Meclisi'nin 2022 yılında tatil yapmaması yönünde karar alınırken meclis ve komisyon üyelerinin huzur haklarının belirlenmesi konusunda görüşüldü. Belediye meclisleriyle ilgili resmi gazete huzur haklarının tavan ve taban fiyatlarının açıklanmadığı belirtilirken Çine Belediyesi tarafından 2021 yılında olduğu gibi yine tavan fiyatından ödeme yapılması oy birliğiyle kabul edildi. Meclis oturumu öncesi CHP Çine Belediye Meclis Üyesi Mehmet Yavaş, Başkan Dinçer'e bir dilekçe sundu ve bu dilekçede Akçaova Mahallesi'nde yapılması planlanan Boğa Güreşi Festivali'ne Çine Belediyesi tarafından destek olunması talep edildi.
Deve Güreşi Deveciler Derneğimiz var Çine'de. Ben şahsi olarak hani bu pandemi döneminde veya bu ekonomik şeyde deve güreşi yapılmasını çok uygun görmedim. Her geçen gün de bu pandemiden dolayı artıyor. Ancak arkadaşlarımız da kendileri yapmak istediklerini söylediler. Ben de tamam dedim, gündeme alayım. Biz belediye olarak hani tamamen bu işin altına girmeyiz. Ancak size gereken bir bedel varsa 20 bindir, 25 bindir, 50 bindir sizlerin karar vereceği şekilde hiç fark etmez benim için. Size destek olmaya çalışırız dedim. Bu konuda düşünceniz nedir?
Değeri midir yani şimdi madem oraya 30 veya oraya 20 veya diğer tarafa 40, buraya 30, o Akçaova'nınki daha maliyeti düşük değil midir?
Tam tersi. Boğa güreşi yani aynı kapıya çıkıyor.
Yani bilmiyorum, ben de onun için soruyorum, bilmiyorum yani abi.
Onu artık oraya bakmayacağım da.
Ama biz meclis içinde biliyoruz ki yapacağımız rakam bu.
Tamam.
Tamam.
Desteklenmesi.
Evet.
Desteklenmesi.
O zaman şimdi sadece Deve Güreşi Festivali'ni konuşuyoruz. Deve Güreşi Festivali'ne aynı yardım nakdi mi, aynı mi?
Aynı.
Aynı. Aynı yardım yapılmasına uygun görenler, görmeyenler oy birliğiyle uygun görülmüştür.
Meclis üyeleri farklı meblağlarda öneride bulunurken Çine Belediyesi'nin de daha fazla zorlanmaması için 30 bin lira Boğa Güreşi Festivali'ne, 30 bin lira da Deve Güreşi Festivali'ne olmak üzere toplam 60 bin lira aynı yardım yapılanması oy birliğiyle karar verildi.
Gündem maddelerinin dışı almak isteyen arkadaşımız kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.